Ne diyor lan?
Ne oldu? Ne bileyim.
Şimdi başlayacaksa başlamasın. Kritiğim gitti amına koyayım.
Ben bir artı alabilir miyim işte?
Talya var diyor kanka üstünde.
Lan siktirsin gitsin Dex on beş amına koyayım.
Çıkar diyor. Valkyrie çıkar diyor. Val Valkyrie çıkar diyor.
Bir artı alabilir miyim şeye?
Ha, çıkarayım bir dakika.
Enişteye.
Enişte tamam.
Beklesin kritiğim gelsin.
Tamam dur.
Onu öyle söyle.
O zaman söyleyeyim o da çıkarsın.
User entered your channel.
Selamünaleyküm.
Aynen söyle çıkarsın.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Tamam kanka, fazla içimize girmeyin.
Tamam. Aynen fazla içine girmeyin adamın.
User joined your channel.
Anasının gözü.
Kanka gel Big Boss'la yap.
User left your channel.
Geliyorum bir dakika. Keseceğim ben orada birini.
<laughs> Daha demin Talya varmış diyor.
Lan yok oğlum be. Taksam ben her zaman takarım kanka.
Boss'un canını yüzde yetmişten aşağı indiremez.
Big Boss'la mı yapmak istiyorsun?
Bekle kritik gelsin.
Tamam. Aynen baksana adamda sekiz shell set var anasını satayım.
dokuz on yerleri ya.
dokuz muymuş?
Onun içindeki ironnek bilmem ne falan filan, onlar da cabası yani Ali.
E tabi canım.
Bırak da yatsın çar.
Herhalde. Yap bakalım.
Bu kadar kanka, yapacak bir şey yok başka.
<laughs> Ama sen pota basmıyorsun kanka. Tamam gidelim mi?
Basıyorum basıyorum. H P pot mu?
Aynen. Bankada İbex pot var.
Basmıyorum kanka.
Bak bankada İbex pot var. Aslında onu da...
Okçu mu yapmak istiyor?
Ha?
Okçu mu yapmak istiyor?
Ha, Lupok yapmak istiyor. Sen istiyor musun?
User joined your channel.
Fark etmez kanka.
Hayır hayır yok şey. yedi loka soruyorum ya.
User left your channel.
Dur bakayım artı A C'si var tamam. Yapın bakalım bir V S.
S C'ler bitiyor lan bir dakika.
Bas. Fenki alıyorum kanka seni.
Tamam mı?
Tamamdır herhalde. R vur bakayım adama. Hah tamam.
Vay cana bak be.
<laughs> Kanka pert. Sen ama Valkyrie'ni tak kanka. Valkyrie takmadın sen. dört yüz E P dört yüz E P'dir. dört yüz mü beş yüz mü?
Oğlum sonra talya diyorlar amına koyayım.
User left your channel.
Dur artı A C istiyor.
Ha kritik gelsin bir dakika.
Dur, tamam.
Hadi.
Tamam.